İklim değişikliği ve sıfır atık konusunda.
Mahalli İdareler ve Şehircilik Yüksek Lisans mezunuyum. Ulaştırma Bakanlığı, KASKİ Genel Müdürlüğü ve ile Afet İşleri Müdürü olarak göreve başladım. Rabbim hayırlı işler yapmayı nasip etsin inşallah.
Evet, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, değerli basın mensuplarımız, Kocasinan Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi dört yılı toplantı dönemine ait onuncu toplantının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Alacağımız kararlarımızın şehrimize, Kocasinan'ımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Belediyemizin iki bin yirmi beş yılı performans programının görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, şimdi sıra geldi performans programına. Stratejik planı yaptık. Buna göre Allah nasip ederse iki bin yirmi beş yılının programının belirlenmesi. Bunun da Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi gerekiyor. iki bin yirmi beş mali yılı performans programının Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin on sekizinci maddesi. Buyurun.
Belediyemiz Afet İşleri Müdürlüğü'ne ve İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'ne yapılan müdür atamalarının meclisin bilgilerine sunulması.
Değerli arkadaşlar, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüz ve Afet İşleri Müdürlüğümüz. Afet İşleri Müdürlüğümüzün ataması bugün oldu. Sıcağı sıcağına e, arkadaşlarımız İbrahim Bey ve Hilmi Bey kendilerini tanıtsınlar. Buyurun İbrahim Bey.
Kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, İbrahim Sarıçiçek ismim. Sakarya Üniversitesi Mahalli İdareler ve Şehircilik Yüksek Lisans mezunuyum. Ulaştırma Bakanlığı, KASKİ Genel Müdürlüğü ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde çeşitli görevlerde bulundum. Bugün itibariyle Afet İşleri Müdürü olarak göreve başladım. Rabbim hayırlı işler yapmayı nasip etsin inşallah.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Hilmi Akpınar. bin dokuz yüz seksen bir Kayseri Kocasinan doğumluyum. Yüksek çevre mühendisiyim. İki tane master yaptım. Biri Kayseri yeraltı suları ile alakalı, diğeri e, kent, çevre ve yerel yönetimler, iklim değişikliği ve sıfır atık konusunda. iki bin on dört yılına kadar Kayseri özel sektörde mühendislik hizmetinde bulundum. iki bin on dört iki bin on dokuz yılı arasında Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde beş yıl daire başkanlığı, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde değişik görevlerde daire başkanlığı yaptım. Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibariyle başkanımızın e, tensipleriyle sıfır atık ve iklim değişikliği şube müdürü olarak göreve başladım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Alacağımız, almış olduğumuz kararlarımız hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum. Görüşmek üzere. Oturumumuzu kapatıyorum.